Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassaynel insane bivalideyhi husna. Sadakallahul azim. İbn Mes'ud radıyallahu anh قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ الجهاد في سبيل الله. صدق رسول الله فيما قال ev kema kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, Ahbab-ı Kehf ile bir ayet, bir hadis programına hoş geldiniz. Rabbimiz Celle Celaluhu Ankebut suresinin 8. ayeti kerimesinde biz insanoğluna anne ve babasına iyilik yapmayı tavsiye ettik buyuruyor. Okumuş olduğumuz hadisi şerifte de İbn Mesud radıyallahu anhuma Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellama Ya Resulallah, hangi amel Allahu Teala'ya daha sevimlidir diye sorunca Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaktinde kılınan namazdır. Peki sonra ya Resulallah diye sorunca sonra anne ve babaya iyilik yapmaktır. Sonrasında ya Resulallah diye sorunca Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah uğrunda Allah'ın rızasını gözeterek cihat etmektir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Davut Aleyhisselam'ın oğlu Süleyman Aleyhisselam aynı zamanda dünyanın hükümdarı. Allahu Teala Süleyman Aleyhisselam'a emrediyor. Ya Süleyman, sahile in ve oradaki acayipliği bul. Süleyman Aleyhisselam beraberindeki insan ve cin topluluğuyla beraber sahile iniyor ve bakıyor etrafa, orada bir acayiplik göremiyor. Yanındaki ifritlerden yani cinlerden bir tanesine denize dalmasını emrediyor. Bir acayiple karşılaştığında onu çıkarmasını söylüyor. İfrit denize dalıyor. Bir müddet denizde kaldıktan sonra boş bir şekilde çıkıyor. Süleyman Aleyhisselam soruyor, acayip bir şeyle karşılaşmadım mı? Ey Allah'ın peygamberi, acayip bir şeyle karşılaşmadım diyor. Başka bir ifride Süleyman Aleyhisselam emrediyor denize dalmasını, acayip bir şeyle karşılaşınca çıkarmasını emrediyor. O ifrit de dalıyor. Uzun bir müddet bekledikten sonra o da boş bir şekilde çıkınca Süleyman Aleyhisselam veziri Asaf bin Berhiya'ya denize dalmasını emrediyor. Acayip bir şeyle karşılaşınca onu çıkarmasını emrediyor. Asaf bin Berhiya, Süleyman Aleyhisselam'ın veziri, uzun bir müddet denizde kaldıktan sonra çıkarken beraberinde dört kapısı olan inci, zümrüt, mücevher ve yakuttan bembeyaz kafurdan bir kubbe ile beraber çıkıyor.
O kubbenin dört kapısı da açık olmasına rağmen içerisine bir damla su dahi girmemiş ve içerisinde Allahu Teala'ya ibadetle meşgul bir kişi var. Süleyman Aleyhisselam hayretler içerisinde kalıyor ve ona soruyor. Ey Allahu Teala'nın abid kulu, sen nasıl burada ibadet içerisindesin diye sorunca o abid kul da benim kötürüm annem ve babam vardı. 70 yıl ben onlara hizmet ettim. Annem vefat ederken Allah'ım evladımın ömrünü uzun tut, sana kulluk içerisinde ömrünü geçirmesini nasip eyle diye dua etti. Babam da vefat etmeden önce Ya Rabbi oğlumun ibadetlerinde şeytan ona musallat olamasın diye şeytanın ulaşamayacağı bir yerde oğlumu muhafaza altına al diyerek dua etti. Ve ben annem babam vefat ettikten sonra bu sahile gelmiştim. Bu kubbeyi gördüm ve bu kubbenin içerisine girdiğimde bir zat gelerek beni alıp denizin dibine kadar götürdü. Süleyman Aleyhisselam sordu. Dedi ki sen ne zamandan beri bu denizin dibindesin? Yani sen hangi zamanda bu halle karşılaştın? Ve o abid kul da ben İbrahim Aleyhisselam'ın döneminde buraya gelmiştim. O zamandan beri denizin dibinde Rabbimin izniyle ibadet etmekteyim deyince Süleyman Aleyhisselam onun 1400 senedir orada ibadet ettiğini anladı. Ve kendisine istersen bizimle kal, geri dönmeyebilirsin diye söyleyince adam hayır ben halimden memnunum, beni tekrar yerime gönderirsen çok memnun olurum dedi. Ve işte Rabbimiz Celle Celaluhu anne ve babasına yapmış olduğu hizmetten dolayı bu şekilde onu mükafatlandırdı. Allahu Teala anne ve babalarımıza güzel davranabilmeyi nasip eylesin. Ana gibi yar, baba gibi diyar olmaz. Lillahi Teala'l Fatiha.